Merhaba, ben Burak Çağlar. 1987 Yakakent doğumluyum. Yaklaşık olarak 15 yıldan beri turizm sektörünün içindeyim. Bu sektörde 10 senelik konaklama, 5 sene yemek sektörü, konaklama ve turizm sektörü olmak üzere 15 yıllık bir deneyimim var. TKDK'yı sosyal medyadan, internet üzerinden, haberlerden takip ediyordum. Ama konuşmak, tanışmak fırsatım olmadı. Girişimci kadın olarak Nigar Kulukçu bizi tanıştırdı. Böylelikle TKDK'da tanışmış oldum. Lavloy Butik Otel, Samsun'la Sinop'un tam ortasında. Yakakent ilçemiz Samsun'umuzun batı bölgesinde. Bu bölgeye bu tesisimizi inşa ettik. Bu tesisimiz 22 oda olup içerisinde restorantı, yemek salonları, toplantı salonları, kır düğün bahçesi şu an hepsi mevcut. Çalışan sayımız şu anda pandemi dönemi olduğu için 15 personelimizle faaliyet göstermekteyiz. Otelimiz 7/24 hizmete açıktır. Tarım Bakanlığımızın İPARD programı destekli altında 500 bin euronun %65'ini destek olarak aldım. Yatırımcılarımız artırım yatırım yapmaktan korkmasınlar. Onların arkasında TKDK var. TKDK'ya gitsinler, uzmanlarından destek alsınlar. TKDK şu anda bölgemiz için, Türkiye için genel olarak çok büyük yatırımlar yapıyor. Çok büyük teşvikler veriyor. Bu konuda TKDK'dan destek alsınlar. Bu yatırımda bize destek olan Tarım ve Orman Bakanımıza, Samsun İl Koordinatörümüze, TKDK çalışanlarına çok teşekkür ederim.